Serracık, ne güzel tesadüf. Sahi. Selim nerede? Göremedim de oğlum. Buradayım biricik. Neden mutlu olmak için kendine izin vermiyorsun? Sensiz mutlu olamayacağımı nereden biliyorsun? Anneciğim evimiz sana bebeğim. Kendine kapının önünde beş parasız mı bakıyorsun? kahretsin! <laughs> Seninle bir şey demem ki ben. Ben yanarsam sen de benimle yanarsın. Benimle oyun oynamam. Yine öyle bakmaya başladın. Nasıl? Bu sadece arkadaşça bir yemek olacaktı. Bana sadece arkadaş olmak yetmiyor. Sol yanım yeni bölümüyle Perşembe Star'da.